Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü video anlatımında sizlere şekilde elimde mavi ve krem rengi ipim var. Bunlar Kartopu Baby One iplerim arkadaşlar. Tığ numarası olarak da 3 milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar model anlatımını yaparken. Modelimizi hırka, yelek, şal ve battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Şu şekilde alt zemin olarak krem rengi ipimle başlayacağım arkadaşlar. Dilerseniz tek renk, dilerseniz rengarenk, dilerseniz de tek renk olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben şöyle iki renk olarak anlatım yapacağım. Şöyle alt zemine zincir çekerek başlıyorum. Ben zincirlerimi rastgele çekeceğim ama arkadaşlar sizler modeli daha iyi yapabilmek için 4 ve katlar olacak şekilde zincirler çekip kenar trabzan zincirlerinizi bu şekilde ayarlarsanız tam denk gelecektir arkadaşlar. Bu şekilde zincir çektikten sonra da bu şekilde göstereceğim. Şöyle zincirlerimi ben şöyle boylu boyunca çektim. Siz yapacağınız boyut kadar zincirinizi çekersiniz. Şu şekilde dediğim gibi bir kenar trabzan ve 4 ve katları. Şimdi bakın 1 yanına 2 3 ve 4. Bu bizim bir modelimiz olacak. Şimdi kenar kısmımızda zincirimiz var. Bunu kenar trabzan olarak kabul ediyoruz. Ve burada 4 tane trabzan yaptık. 4 trabzanımız bizim bir modelimiz olacak. Tekrardan bir 4 daha sayacağız. 1 2 3 ve 4. Bu da bizim ikinci modelimiz. Bu şekilde yapmış olduğumuz zincirlerimizin üzerlerine bu şekilde ilerleyeceğiz. 3 ve 4. Evet. Bu şekilde 4 ve katları olacak ve bir tane kenar trabzanı burada, bir kenar trabzanı da sıramızın sonunda bitiminde olacak. Bu şekilde ayarlayarak alt zeminimizi bu şekilde oluşturuyoruz arkadaşlar. Bu şekilde oluşturabilirsiniz ya da yapacağınız modelinizin üzerine 4 ve katları olacak şekilde ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde sıramızın sonuna kadar geleyim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde 4 ve katları olacak şekilde trabzanlarımı ben yaptım. Dediğim gibi kenar kısmında şu şekilde zincir olarak görünen bir trabzanım ve daha sonra 4 4 olacak şekilde 4 ve katları şeklinde trabzanlarımı yaptım. Şimdi bir adet de kenar trabzanı olarak bir adet fazladan şekilde trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3 zincirim çektim ve döndüm. Şimdi bu birinci trabzanımızın tepe kısmı oluyor. Şu da ikinci trabzanımız. İkinci trabzanımızın tepesine atlayıp hemen şu üçüncü trabzanımızın tepesine batıp buraya ikili bir trabzan yapıyoruz. Daha sonra yanına bir iki ikili trabzan daha ve şöyle yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. 3 tane ikili trabzanımızı yaptıktan sonra tığımızın üzerine aldık. Şurada bırakmış olduğumuz trabzan tepesi vardı. Hemen onun tepe kısmına batıp şu şekilde uzatıp şöyle bunu da iki seferde alarak şöyle bir uzantı yaptık. Şuradan yine bir trabzan atlayıp diğer bir trabzan tepesine trabzan yapıyoruz. Ve bu şekilde yan yana 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Şurada arada bir tane bırakarak. Daha sonra bırakmış olduğumuz araya tekrar geri dönüyoruz. Şu şekilde dönüp buradan bir ilmek daha çıkartıp şu şekilde topluyoruz. Bir ilmek atlıyoruz. Diğer bir ilmeğimizin tepe kısmına 3 tane trabzanımızı yan yana yapıyoruz. <clears throat> Bırakmış olduğumuz ilmeğimize tekrar geri dönüp ilmek alıp tekrar o ilmeğimizi de şekilde topluyoruz. Bir ilmek bırakıp 3 tane trabzan. Daha sonra bırakmış olduğumuz ilmeğe geri dönüyoruz ve buradan yine bir ilmek çıkartıyoruz. Evet. Bu sıramızı bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sıramızın sonundayız. Son modelimiz de bu şekilde yine geri dönüp bir ilmek çıkartıp kapatıyoruz. Kenarda bakın şu şekilde bir ilmeğimiz kaldı. Hemen o ilmeğimizi de batıp bu şekilde toparlıyoruz. Başta ve sonda birer tane ilmek oluyor arkadaşlar. Diğer ilmeklerimizi bu şekilde 4'e tamamladık. Şimdi diğer bir renk ipimi alacağım.
Dediğim gibi dilerseniz tek renk, dilerseniz şekilde iki renk ya da her sırada farklı renklerde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle ipimi buraya sabitliyorum. 1, 2, 3 zincir çekip şöyle sıkılıyorum ve dönüyorum. Burada dediğim gibi şu direk ipimiz. Buradan da bu ilmeğimizi bırakıp diğer bir ilmeğimizin içine giriyoruz. Şöyle ikili bir trabzan yaptık. 2 ve 3. 3 ilmeğimizi yaptıktan sonra geride bıraktığımız ilmeğimizin içine giriyoruz ve oradan bir ilmek çıkartıyoruz. Şöyle bir ilmek atlıyoruz. Diğer 3 ilmeğin tepe kısımlarına 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. <clears throat> Geride bıraktığımız ilmeğe geri dönüyoruz ve oradan ilmeğimizi uzatıp ilmek yapıyoruz. Yine bir ilmeğimizi atladık. 3 ilmeğimizi bu şekilde yapıyoruz ve geriye dönüp geride bıraktığımız ilmekten ilmek alıp bu şekilde kapatıyoruz. Bakın bu sıramızda da bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Herhangi bir zincir falan yok. İlmek atlıyoruz ve 3 ilmek ilmeğimizi örüyoruz bu şekilde. Daha sonra geride bıraktığımız ilmeğe geri dönüyoruz ve ilmek alıp kapatıyoruz. İlmek bırakıyoruz. Zaten burada hemen ilmeklerimiz belli oluyor arkadaşlar. 4 ilmeğimiz oluyor. Bir tanesini bırakıp 3'ünü örüyoruz. Daha sonra geriye dönüp bıraktığımız ilmeği tekrardan ilmek çıkararak kapatıyoruz. Evet. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, sıramızın sonundayız. Son modelimi de yaptım. Bakın bu şekilde geride bıraktığımız ilmeğe tekrar döndüm. İlmeğimi çıkartıp kapattım. Kenar kısmında şekilde zincirimiz vardı. Hemen zincirimiz şu son tepesine batıp şekilde kenar direğimizi yaptık. 1 2 3 zincir çektim ve döndüm. Yine bakın bu bizim kenar direğimiz, hemen şu ilk ilmeğimizi atlayıp ikincinin tepesine batıp buradan yine aynı şekilde yan yana 3 tane ilmek yapıyoruz. Tekrar geri gelip bırakmış olduğumuz ilmeğin içine giriyoruz ve buradan tekrar bir ilmek çıkartıyoruz. Bir ilmek atlıyoruz. Yine 3 tane ilmek yapıyoruz.
Ve daha sonra tekrar bırakmış olduğumuz ilmeğimize geri dönüp ilmek çıkartıp ilmek yapıyoruz. Modelimiz aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Birbirinin tekrarı. Bu sıramızda da aynı şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben iki sıra daha krem rengi gittim. Şöyle model daha rahat görebilmeniz için. Modelimiz arkadaşlar tek sıradan oluşan bir model. Şu şekilde iki tarafı da kullanılabilen bir model. Bu şekilde hırka, yelek, battaniye, atkı, şal da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde hırka, yelek olarak da çok güzel olur. Bu şekilde daha ince iplerle ya da daha kalın iplerle, batik ipleriyle her sırada farklı değişik renkli, yani rengarenk iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle düz renk üzerinden de göstereyim size. Şu şekilde oluyor ama renkli iplerle daha güzel durdu. Şu şekilde ben de bu renk bir ip vardı. Bundan denedim. Nasıl duracak diye. Daha sonra da bu şekilde de bunu da sizlerle yaptık. Ama rengarenk daha güzel oldu. Şöyle ikişer sıra farklı farklı renklerde ya da batik iplerine de yapabileceğiniz iki tarafı da kullanılabilen bir model arkadaşlar. Yapımı gayet kolay, zevkli de çabuk da ilerleyebilen bir model. Evet arkadaşlar, bugünlük model anlatımı bu kadardı. Modelimi beğendiyseniz videomun beğen kısmına beğen butonuna basmayı unutmayınız. Videom hakkında da yorumlar kısmından da yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Bir dahaki videolarımıza görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.